Ağzını topla sen önce. Sen önce ağzını topla. Ben burada bir tane A K P'liye ağzımı açıp bir şey demedim. Sen bana hadi oradan diyemezsin. Haddini bileceksin. Haddini bileceksin. Haddini bileceksin. Sus. Yeter, müdahale edin Sayın Başkan. Öldürülen her kadının katlinde payınız var. Siz bu eşitliği kabul etmediğiniz müddetçe, kadınla erkeğin arasında fıtrat diye bir şey koyduğunuz müddetçe, siz bu ülkede doğruyu söyleyen kadınların sesini kısmaya çalıştığınız müddetçe katledilen her kadının kanı sizin elinizde. Fıtrat diye diye ondan sonra bu işin içinden çıkamayacaksınız. Fıtratmış. Kadını korumuyorsunuz siz. Sizin yaptığınız şey kadını korumak değil. Hani aile diyorsunuz ya. Aile diyorsunuz ya. Gelmeden önce daha önce yaptığım bakanlık konuşmalarına yaptım. Çok şey baktım, çok şey söylemişim. İstihdama ilişkin, yoksulluğa ilişkin. Genç bir bakansınız, kadın bir bakansınız, eğitimli bir bakansınız. Yine bir şeyler söyleyeceğim. Şahsen üstünüze alınmazsanız çok sevinirim ama üzülerek söyleyeceğim. yirmi yıldır A K P iktidarının yarattığı enkazı ve toplumsal çürümeyi perdeleme makamına oturttular sizi Sayın Bakan. Gerçekten bir mış gibi yapma bakanlığına dönüştü. Yani geneli böyle, ben bunu birkaç yerde daha söyledim. Böyle A K P iktidarını ben artık şeye benzetiyorum. Bir film vardı. E, Marslılar geliyordu dünyayı işgale. Biz sizin dostunuzuz, biz sizin dostunuzuz diye diye bütün insanları öldürüyorlardı. A K P iktidarının yirmi yıldır bu ülkeye yaptığı şey bu ve bunu perdelemek için kullandığı bakanlık da ne acı ki en kıymetli bakanlıklardan biri olan sizin bakanlığınız. Mesela engellileri destekliyor, muş gibi yapıyorsunuz arkadaşlar, muş gibi yapıyorsunuz. Bu ülkenin yüzde on biri engelli. O engellilerin hayata katılımı için kamusal alanların, okulların, iş yerlerinin, yaşadığımız yerlerin engellilere uygun hale gelmesi için hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ayda beş bin lira parayla engellileri eve kapatmakla övünmeye çalışıyorsunuz karşımızda. Yoksulları mesela düşünüyor, muş gibi yapıyorsunuz ya. Bu ülkede arkadaşlar insanların, bu ülkede yaşayan insanların dörtte biri işsiz. Çalışanların yarısı asgari ücrete muhtaç durumda. Günde altı işçinin öldürüldüğü, ekmeğin on lira olduğu bir ülkede ya pazarda insanların, kadınların o ezik çürük sebzeleri toplamak için birbirini ezdiği bir ülke yarattı A K P yirmi yılda. Şimdi dönüyorsunuz bu sunumda dört buçuk milyon haneye yardım etmekle övünüyorsunuz. Yani siz bize diyorsunuz ki biz bu ülkede dört buçuk milyon haneyi sosyal yardım olmadan ayakta duramaz hale getirdik diyorsunuz. Devam edelim, yani bu bir sömürü düzeni. Hani aile aile çok seviyorsunuz ya aile. O dört buçuk milyon hanede aileler yaşıyor. Aileler oturuyor o yarattığınız yoksulluğun içinde. Başka kimler oturuyor? Çocuklar oturuyor mesela ya o ailelerin içinde. Az önce rakamları verdiler. Bu ülkede doğan her iki çocuktan bir tanesi, Sayın Cumhurbaşkanı üç çocuk yapın deyip dursun. Bu ülkede doğan her iki çocuktan bir tanesi yoksulluğun içine doğuyor. Derin yoksulluğun içine doğuyor arkadaşlar. Ve çocuk yoksulluğunda Avrupa'da dünya birincisi bir ülkede yaşıyoruz biz. Bakın sunumunuzda evlat edindirmekle övünüyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz evlat edinen, edinilen evlatla evlenilebilir diye fetva veren Diyanet İşleri Başkanlığı'yla protokol üstüne protokol yapıyorsunuz.
Kreş açacağız demişsiniz değil mi burada? Ben size söyleyeyim, mesela geçen Ocak ayında yaptığınız bir protokol, dört altı yaş Kur'an kursu desteği protokolü, Aile Bakanlığı'ndan Diyanet'e dokuz ayda yirmi dört milyon T L aktarmışsınız. Sosyal yardımlar için değil, çocuklar için değil, kadınlar için değil, engelliler için değil, Diyanet İşleri Başkanlığı için ayırmışsınız siz bu yirmi dört milyon T L'yi. Aynı süreçte burada çocuk başına beş yüz elli lirayı Diyanet'e verirken bilimsel anaokullarındaki destek programı için çocuk başına verdiğiniz rakam dört yüz seksen dokuz T L. Erzurum'daki Diyanet'e bağlı kurslarda, Niğde'de Diyanet'e bağlı kurslarda çocukların başına getirilenleri anlatacak zamanım yok ama açık ve net söylüyorum, siz kurda kuzu emanet ediyorsunuz. Devam edelim, kadınlara geldim, sürem çok azaldı. Kadınları koruyormuş gibi yapıyorsunuz. Burada sizlere de sesleneceğim. A K P'li hatipler söz alıyor, yok sıfır tolerans, şöyle olacak, böyle olacak. Bakın samimiyetle anlaşılmadığını düşünerek ve üslubumu muhafaza ederek söyleyeceğim. Arkadaşlar, A K P sıraları, M H P sıraları, sizler A K P, e, sizler kadın erkek eşitliği lafını, toplumsal cinsiyet eşitliği lafını kullanamadığınız müddetçe bu ülkede, üzülerek söylüyorum bunu, öldürülen her kadının katlinde payınız var. Siz bu eşitliği kabul etmediğiniz müddetçe, kadınla erkeğin arasında fıtrat diye bir şey koyduğunuz müddetçe, siz bu ülkede doğruyu söyleyen kadınların sesini kısmaya çalıştığınız müddetçe katledilen her kadının kanı sizin elinizde. Fıtrat diye diye ondan sonra bu işin içinden çıkamayacaksınız. Fıtratmış. Kadını korumuyorsunuz siz. Sizin yaptığınız şey kadını korumak değil. Hani aile diyorsunuz ya. Aile diyorsunuz ya. Ailenin içinde saydım ben size. Ağzını topla sen önce. Sen önce ağzını topla. Ben burada bir tane A K P'liye ağzımı açıp bir şey demedim. Sen bana hadi oradan diyemezsin. Haddini bileceksin. Haddini bileceksin. Haddini bileceksin. Sus. Yeter, müdahale edin Sayın Başkan. Teşekkürler Sayın Başkan. Ben de inanın özellikle misafirler varken mecliste böyle bağıran çağıran bir duruma düşmekten hiç haz etmiyorum. Bunun da altını çizmek istiyorum açıkçası. Ama mecbur bırakılıyorum. Ve şunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın, kadına yönelik şiddetle mücadele, kadın cinayetlerini önleme konusu, verilen eğitimler, onlar bunlar, bunları yadsımıyorum. Benim anlatmaya çalıştığım şey şu. Siz kadın erkek eşitliği diyemeyip kadın erkek fırsat eşitliği derseniz, siz toplumsal cinsiyet eşitliğinden öcü gibi korkup bundan kaçarsanız sizin yaptığınız şey yerleri silmekten ibaret kalıyor. Tavanda kocaman bir çatlak var. Bütün kadına yönelik şiddetin, bütün kadın cinayetlerinin tek bir sebebi var. Kadını erkeğin malı gibi gören bu zihniyet. Ve bu zihniyeti tutup fıtrat adı altında satmaya çalışan erkek akıllar. Bütün kadın cinayetlerinin ortak failleridir bunlar. Bunu anlatmaya çalışıyorum ve aile, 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 aile dediğiniz şeyden kadını çıkarttığımızda, çocuğu çıkarttığımızda geriye ne kalıyor? Bu erkek egemen düzenin neferleri kalıyor elimizde. Bundan bahsetmeye çalışıyorum. Son olarak sunumunuzun başında şöyle başlıyorsunuz. Filistinli çocuklardan bahsediyorsunuz.
Sayın Cumhurbaşkanınızın Filistin'in eski hale kavuşması dileğinden bahisle Filistinli çocukları Türkiye'ye getireceğiz diyorsunuz. Burada da lafım karşı sıralarıdır. Siz Gazze'yi savunmuyorsunuz. Siz Gazze'yi savunuyormuş gibi yapıyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanınız iktidara geldiği bu günden bugüne İsrail ile Türkiye arasındaki ticaret hacmi yüzde beş yüz arttı. Mecliste kolayı yasaklamak dışında tek bir adım atmadınız. Ticari anlaşmalar sürüyor, askeri anlaşmalar sürüyor. Ya her gün bu ülkeden İsrail'e yedi gemi dolusu yardım gidiyor. Bu iş başladığından beri, bu soykırım başladığından beri Gazze'de beş bin beş yüz çocuk ölmüş. Geldiğimiz noktada Filistinli çocukları Türkiye'ye getireceğiz diyorsunuz. İlk önce bence Bakanlar Kurulu'nda oturduğunuz o iktidara dönüp siz Gazze'de çocuklar ölmesin diye mecliste kolayı yasaklamak dışında ne yapıyorsunuz diye sorarsanız çok mutlu olacağım. Teşekkür ediyorum. Evet, malumunuz yirmi sekizinci yasama yılımız başladı. Meclis koridorları tebrik için gelen heyetlerle dolup taşmakta. Ama bu süreçte hak ettiği tebrikleri kabul edemeyen tek bir seçilmiş milletvekili var. Tip Hatay Milletvekili Can Atalay. Çünkü seçildiği günden bugüne kadar anayasaya ve Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına aykırı bir şekilde Silivri'de siyasi bir esir olarak tutulmaya devam ediyor. Ve buna rağmen bu meclisin çoğunluğu ne acı ki bu hukuksuzluğa, meclis iradesine yönelik bu saygısızlığa sessiz kalıyor. Sayın milletvekilleri, bu duruma sessiz kalabilmeniz için iki sebep mevcuttur. Bir, bilgi eksikliğiniz vardır. İki, ortada bir kötülük durumu vardır. Bakın, üçüncü bir şık yoktur. Zira dün Grup Başkan Vekili, A K P'nin Grup Başkan Vekili Sayın Akbaşoğlu bu kürsüye çıktı ve şunu söyledi. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. Mahkemeler tarafsız ve bağımsızdır. Sormak gerekiyor, özellikle anayasanın yürürlükte olması gerekliliğinden hareketle. Hani burası bir hukuk devleti ya, en azından anayasayı uygulamamız gerekiyor ya. Bakın, anayasamızın bir seksen üçüncü maddesi var. Ne diyor bu seksen üçüncü madde? Hepimiz artık ezberledik ama sessizliği bilgi eksikliğine bağladığım için bir kez daha altını çizmek istiyorum. Bir milletvekili meclisin kararı olmadıkça tutulamaz, sorguya çekilemez, tutuklanamaz, yargılanamaz. Aynı madde devamında iki tane istisna belirliyor. Bir, ağır cezayı gerektiren suçüstü hali diyor. İkincisi, anayasanın on dördüncü maddesindeki istisnai durumlardan bahsediyor. Benim de katılmaktan ve parçası olmaktan onur duyduğum Gezi direnişinin üzerinden on yıl geçmiş olduğuna göre demek ki ortada bir suçüstü halinden bahsetmemiz mümkün değil. O halde buradaki uyuşmazlık sadece ve yalnızca tek bir yere dayanıyor. O da anayasanın on dördüncü maddesindeki istisnalar tutuklu bulunan milletvekili Can Atalay için uygulanabilir mi, uygulanamaz mı? Şu anda önümüzdeki hukuki tartışmanın tek mahiyeti bu. Bakın, çiçeği burnunda Adalet Bakanınız bu konuyla ilgili çıktı.
Bir açıklama yaptı. Ben utandım bir hukukçu olarak yaptığı açıklamadan. Çünkü şöyle dedi. Biliyorsunuz ki Gezi davası anayasal düzenle alakalı bir konu. O yüzden Can Atalay'ın durumu anayasanın on dördüncü maddesindeki dokunulmazlık kapsamına girmez. Böyle bir beyanda bulundu. Bu ülkenin Adalet Bakanı bulundu. Şimdi Can Atalay bu konuda bu şekilde bulunan ilk milletvekili olsaydı, yani tutuklu olduğu halde milletvekili seçilen ilk milletvekili olsaydı, Adalet Bakanı'nın bu cümlelerinin belki en küçük bir hukuki değeri olabilirdi. Ama böyle bir durum söz konusu değil sayın milletvekilleri. Bugüne dek farklı farklı partilerden onlarca tutuklu milletvekili seçildi ve anayasanın, Anayasa Mahkemesi'nin, Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nun kararlarıyla serbest bırakıldı. Bu konuda yapılmış içtihatlar var. O yüzden bu tartışmalar bomboş tartışmalar haline geldi. Bakınız önümde kararlar var. Dedim ya, ne ilk ne son. Leyla Güven kararı ya. Daha bir sene olmadı bu karar verileri sevgili arkadaşlar. Daha bir sene olmadı ve bu kararda A Y M açıkça şunu söylüyor. Hangi suçun anayasa madde on dört kapsamında seksen üçün istisnası olacağını ben söyleyemem diyor. Bunu meclisin bir düzenleme yapması ve önüme koyması gerekir diyor. Ey meclis diyor, sen on dördüncü maddeye ilişkin istisnaya dair bir düzenleme yapmadıkça hangi milletvekili olursa olsun, hangi suçtan tutuklu olursa olsun seksen üç uyarınca serbest bırakmak mecburiyetindesin diyor sevgili arkadaşlar. Buyurun Mustafa Balbay kararı, buyurun Gergerlioğlu kararı, buyurun Leyla Güven kararı, buyurun, yani birden çok karar var. Ahmet Şık'a dair Yargıtay Ceza Genel Kurulu kararı. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Buna rağmen utanmadan tam elli gündür Hatay halkının oylarıyla seçilmiş Can Atalay Silivri'de esir tutuluyor. Ama siz burada gelen tebrikleri kabul etmeye devam ediyorsunuz. Bu arkamızdaki yazının bir hükmü varmış gibi davranmaya devam ediyorsunuz. elli iki gündür tahliye edilmiyor Can ya. elli iki gün oldu. Neden biliyor musunuz? Çünkü Sayın Akbaşoğlu'nun iddia ettiği gibi bu ülke bir hukuk devleti falan değil. Bir tane acıklı şey daha söyleyeyim size. Yargıtay'a biz tahliye talepli dilekçe verdik biliyor musunuz? Yargıtay bile karar vermiyor şu anda. Yargıtay'da bir grup savcı var. O savcılar bu dilekçeleri önünde tuttular, gömdüler, ceza dairesinin önüne yollamıyorlar. Çünkü bir kanun hükmü daha var. C M K yüz beş diyor ki daire üç gün içinde karar vermek zorunda. Bu kararı veremesin diye üstünde savcı cübbesi bulunan kişiler hukuka karşı şu anda hile yapıyor. Sürem çok azaldı. Bu kapsamda soruyorum size. Siz milletvekiliyseniz, bu koridorlarda o rozetleri takarak gururla dolaşıyorsanız, meclis iradesine sürülen bu lekeyi kendinize